Merhaba sevgili öğrenciler ve değerli veliler. Özel Neva Okulları ve MKU Teknoloji İşbirliği ile düzenlediğimiz özel bir eğitim programı ile karşınızdayız. STEM ve Yapay Zeka Uygulamaları Temel Elektronik Projeleri dersimiz sizleri bilim ve teknoloji dünyasına eğlenceli bir yolculuğa davet ediyor. Özel Neva Okullarında 10 hafta boyunca sürecek bu programda yapay zeka ve STEM konularını tanıyarak elektronik devre kurmaktan robot yapımına, ışık ve sesli efektlerden sensör teknolojilerine kadar birçok farklı projeyi keşfedeceksiniz. MKU Teknoloji'nin özel STEM ürünleriyle kendi projelerinizi yaparak hayal gücünüzü kullanacak ve yaratıcı çözümler geliştireceksiniz. Her hafta farklı bir projeyle akıllı robot parkuru, denge kuşu, hareketli iskelet, renkli ışıklar ve çok daha fazlası bilim ve teknoloji öğretirken keyifli zaman geçireceğiz. Bu eğitimde problem çözme becerilerinizi geliştirecek takım çalışması ve yaratıcı düşünme yeteneklerinizi geliştireceksiniz. Sevgili veliler, çocuklarınızın hem eğlenip hem de öğrenmesi, kendilerini bilim ve teknoloji alanında geliştirmesini istemez misiniz? Özel Neva Okulları olarak öğrencilerimizin geleceğin mühendisleri ve bilim insanları olma yolunda sağlam adımlar atmalarını hedefliyoruz. Hadi siz de bu heyecana katılın. Bu program onların hayal gücünü harekete geçirip merak duygularını canlandıracaktır. Çocuklar, bu eğlenceli ve öğretici maceraya katılmak için sizi Neva Okullarına bekliyoruz. Kendi projenizi yapmak, bilimle eğlenmek ve teknolojinin büyülü dünyasında yer almak için hemen kaydolun. Geleceğin liderlerini burada yetiştiriyoruz.